Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kendi yaptığım animasyonik kutuyu sizlere göstereceğim. Şöyle. Bunu böyle koyalım. Bakın renkler var yani. Şöyle şimdi ben bunları bir yakayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Yanıyor mu? Yok, yanmıyor. Arkadaşlar alttaki kırmızı yanıp sönüyor, üstteki yemyeşil, ay sarı şey oluyor. Evet, bunları çalıştırdığım pil. Hemen göstereyim. Böyle. Bunları çalıştırdığım pil bu. Duracell içini de göstereyim hemen. Pervanelere yetecek kadar şu an gücü olmadığı için pervaneler çalışmadı arkadaşlar. Bakın. Full olsaydı pervaneler de çalışacaktı ama o kadar gücü olmadığı için şuradaki pilin. Evet. Daha çok böyle tarz videoya abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle... Hadi bay bay.